Aşağıdan da bir girişi olacak. Buradan giren araç aşağıdan çıkacak. İki kapısı olacak. Şöyle ortadan ikiye böleceğiz burayı. Şuraya bir su kulesi gelecek. Şimdi onun temelini de atacağız inşallah bu hafta.
Su kulesi, su kulesi nereye?
Hazırlıkları yapılıyor.
Evet, buraya.
Bütün kamplara su.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Sevgili Kıyamder takipçileri, Suriye İdlib Killi bölgesindeyiz. Kıyamder Yetim Köyü'nün hemen karşısındayız. Bu şu anda üzerinde olduğumuz arazi bir süredir Kıyamder sosyal medya adreslerinden ilan edilen ikinci etap Yetim Köyü çalışmamız. Çünkü Suriye'de savaş mağduru yetim aile çok var ve civardaki kamplarda kışın ve yazın iklim şartlarının zor olduğu durumda hayata tutunmaya çalışıyorlar. Kıyamder Yetim Köyü'nün niteliği, şartlarının iyiliğinden dolayı bölgede yeni yetim köylerine ihtiyaç duyuldu. Eski yetimhaneler var, eskiyen yetimhaneler var. Buranın da güncellenmesi lazım. Uluslararası insani yardım prosedürlerinde dokuz yılı geçmiş hiçbir insani kriz yok. Yalnızca Suriye için. Burası takriben on iki on üç sene oldu. Hala burada insani kriz bitmiş değil ve gittikçe de kötüleşme söz konusu. O yüzden Suriye'de ihtiyaç çok. Kıyamder bu coğrafyaya geldikten sonra arkasını dönüp gidemedi. Ee, ve ikinci yetim köyü çalışmamıza bu gördüğümüz arazide bugün Bismillah diyerek bu mübarek cuma günü Bismillah deyip başladık. Kıyamder'in İstanbul'dan buraya gelen gönüllü kardeşlerimizle beraber araziyi inceledik. Çalışmalara bugün Bismillah dedik. Ee, sevgili takipçilerimize şunu söyleyebiliriz. İslam'da terakkiyat esastır. Hiçbir şey olduğu yerde değil, hep ilerlemeyi hedeflemeliyiz. O yüzden evvelce yaptığımız iki katlı piriket ev değil, normal kalıcı konut projesini bu sefer üç katlı, daha nitelikli, daha güzel, daha kalıcı bir şey yapmaya çalıştık. Çünkü burada kalacak aileler, yetim aileler, e, gerçekten civardaki kamplarda arkadaşlarımızı tespit ettiği en ihtiyaç, en ihtiyaca, e, desteğe ihtiyaç duyan aileleri tespit edip buralara taşımaya gayret ediyorlar.
Kıyamder Yetim Köyü'nde iki yüz dört e, daireden oluşan toplam elli sekiz metrekare bir artı bir, ailenin nüfusuna göre iki artı bir olacak daireler de içerisinde olacak. Yine sosyal alanları, çocukların oyun alanlarını bu projede de dikkat ettik. Özenle e, arkadaşlarımız çalıştılar, proje yaptılar. Ve Kıyamder'in hemen arkamdaki Yetim Köyü'nde e, bir kız bir erkek okulumuz var. Bu Yetim Köyü'ndeki çocuklarımız da inşallah e, bizim yaptığımız okullarda eğitimlerine devam edecekler. Bu bölgedeki, civardaki bütün kamplara Kıyamder düzenli olarak ekmek yardımı, medreselerine yardım ediyoruz. Cami olmayan yerlerine cami yapıyoruz. Bazı yerlere mescit yapıyoruz. Kıyamder'in bu bölgeye olduğu her yere dokunmaya, faydalı olmaya çalışıyor. Yeni proje alanımız burası. Bugün başladık. Aşağıdaki proje alanına da ilk başladığımızda bembeyaz bir zemindi. Şimdi aşağıda binalar bitti. İçerisinde evlatlarımızın e, koşuşturduğu, okula gittiği, camiden ezan okunan çok güzel bir alan oldu. Şimdi bugün e, burada ilk kepçeyi vurduk. Rabbim bittiği günleri, açılış yapıldığı günleri içerisinde yine yetim evlatlarımızın güvende olduğu, sıcakta kaldıkları o güzel e, günleri Rabbim bize göstersin. Bu mübarek cuma gününde Rabbim Kıyamder'i bu projelerde e, desteksiz bırakmayan tüm hayırseverlerimizden Rabbim razı olsun. Yetimi gözeteni Allah da gözetir. Suriye'deki mazlumlara, yetimlere destek çıkana Rabbim de sahip, sahip çıksın. Ee, Rabbim dualarınızı kabul etsin. Suriye, İdlib'den herkese selam ediyoruz. Civardaki kamplarda ciddi su sorunu var. Ee, ekonomik olarak e, artık şey de yapamıyorlar. E, su topla, su alabilecek parayı toplamakta ciddi sorun yaşıyorlar.
Ben önce e, yani hayırlı olmasını diliyorum. E, yani Rabbim buraya emek veren, e, başta maddi olarak katkı sağlayanlardan razı olsun. Ondan sonra da burayı ilmik ilmik işleyen e, siz değerli e, yani Kıyamder e, temsilcilerine, başta e, Emin Bey siz olmak üzere arkadaşlara ben çok teşekkür ediyorum. E, yani bu zaten sizin kendi eski projeniz, e, buranın örnek projelerinden bir tanesi. Umarım bu projede bir örnek proje olacak.
İnşallah.
E, mazlumlara hizmet edecek, mazlumlara ev sahipliği yapacak. E, AFAD'ımız da zaten gerekli altyapıyı yaparak e, sizlere desteğini sunuyor. İnşallah en kısa zamanda da e, burası e, biter e, ve açılışına gelmek de bize nasip olur inşallah.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Başladı. Allah'ım bütün gününde göstersin bize. Killi'deki ikinci Yetim Köyü projemizin temelini az evvel attık. Rabbim bittiği günlerde bize tekrar göstersin inşallah. İstanbul'da oturacak, oturacak evi olan, sıcakta oturan ama soğukta kalan mazlumları, yetimleri unutmayan Geniş yürekli, iyi kalpli, Türk milletinin güzel hayırseverleri, Kıyamder'in güzel takipçileri, Mahmud Efendi Hazretleri'nin şerefli evlatları ve kıymetli adamın kıymetli evlatları bu mazlumları bu coğrafyada sahipsiz bırakmadılar. Bazen ekmek oldu, bazen kumanya oldu, bazen bot oldu, bazen mont oldu, bazen hastanede ameliyata ihtiyacı olanlara şifa kaynağı oldunuz. Bugün de Killi'de bir brandanın arkasında bu soğukta ısınmaya çalışan, bazen yakacağı olmadığı için gece uyumayan mazlumların bir çatısı olsun, bir evi olsun diye bu projeye destek veren ya da maddi olanağı olmadığı için hayır dua eden tüm hayırseverlerimize, her şey maddiyat değil, gönlünden buraya keşke durumum olsa ben de yapabilseydim diye, ama Allah onlardan razı olsun, Allah onları muvaffak etsin diye dua edenlerimizden de Rabbim razı olsun. E, dua müminin en güçlü silahı. Buradaki mazlumlardan duanızı ve desteğinizi esirgemeyin. Kıyamder'in gönüllü buradaki kadrosu işinin başında günlük olarak projeyi takip ediyorlar. Allah onlardan da razı olsun. Eğer buradaki kardeşlerimiz olmasa bu işleri biz bu kadar nitelikli yapamazdık. Kıyamder'in bu yapacağı ikinci etap projesinde evvelki yaptığımızdan daha iyi bir proje yapmanızın niyeti içerisindeyiz. Ee, tüm takipçilerimize İdlib Killi'den tüm mazlumların adına selam ediyoruz. Bu coğrafyadaki mazlumların, yetimlerin, dulların hepsinin duası sizlerin üzerine olsun. Allah'a emanet olun.
محمد سيد الكونين، محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli Kıyamder takipçileri, Afrin bölgesindeyiz. Afrin bölgesinde kız ve erkek toplam yüz kırk bir talebemiz eğitim görmektedir. Bunlara eğitim veren yirmi sekiz hocamızın maaşlarını dağıtmak üzere buradayız. Şu anda talebe kardeşlerimiz yarı dönem, güz dönemi dediğimiz imtihanlara giriyorlar. Bunların arasında işte hadis, tefsir, fıkıh, kelam ve, e, dünyevi olarak da matematik, fen, fenni ilimler olarak da matematik, e, İngilizce, kimya, coğrafya gibi dersler görüyorlar, imtihanlarına giriyorlar. Talebelerimizin hepsine muvaffakiyetler dileriz. Bu hususta bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Allah'a emanet ediyoruz.
قوي جمعنا هب لنا فتحا مبينا واهدنا، هب لنا فتحا مبينا واهدنا.
روض المصطفى بصلاة وسلام سرمدي.
Kıymetli kardeşlerim, Afrin ve Soran seferimiz devam ediyor. Şimdi de talebe kardeşlerimize kışlık montlarını ve kışlık ayakkabılarını inşallah kendilerine teslim edeceğiz. Dün de bölgede eğitim görmekte olan hanım kardeşlerimize aynı şekilde talebelerimize dağıtımlarımızı gerçekleştirdik. Bugün ise erkek talebelerimize dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. Burada toplamında yüz kırk bir talebemiz eğitim görmekte. İnşallah bunların hepsine dağıtımlarını gerçekleştireceğiz. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim yaptığınız ve yapacağınız yardımları dergah hizmetine kabul ve karin eylesin.
عجمي هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. عطر اللهم روض المصطفى بصلاة وسلام سرمدي، بصلاة وسلام سرمدي. زدنا حبا وقوي جمعنا، هب لنا فتحا مبينا واهدنا، هب لنا فتحا مبينا واهدنا. عطر اللهم روض المصطفى بصلاة وسلام سرمدي، بصلاة وسلام سرمدي. Ya Habibi dritë syve Resulallah, për dashnin tënde dhe hëna n'dy pjesë nda, për dashnin tënde dhe hëna dy pjesë nda.
Kıymetli kardeşlerim, seferimize devam ediyoruz. Afrin'deki dağıtımlarımızı gerçekleştirdik. Şimdi ise Soran bölgesindeyiz. Soran'daki kardeşlerimize de, müderris kardeşlerimize aynı şekilde her ay olduğu gibi maaşlarını kendilerine teslim edeceğiz. İnşallah onun ardından talebe kardeşlerimize de montlarını ve ayakkabılarını teslim edeceğiz inşallah. Allah sizlerden razı olsun. Yaptığınız ve yapacağınız hayırları dergah hazretinde kabul ve karin eylesin. Soran'dan hepinize selam ederiz.
Tüm ümmet aşıktır senin yoluna.
Kandil sjajni ljudskog roda je Ahmed, Kur'an kitab koji hoda Muhammed. Kur'an kitab koji hoda Muhammed. عطر اللهم روض المصطفى بصلاة وسلام سرمدي، بصلاة وسلام سرمدي.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şu an Suriye İdlib Kıyamder'imizin yetim köyündeyiz. Düzenli olarak burada bulunan doksan bir yetim ailemize ve evlatlarına e, gıda kolilerini ve temizlik kolilerini şu an teslim ediyoruz. Rabbim bu hayırları buraya ulaştıranların herkesten razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
نسمات هواك لها عرج، تحيا وتعيش بها المهج. ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همج. نسمات هواك لها عرج، تحيا وتعيش بها المهج.
ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همج. دخلوا فقراء إلى الدنيا وكما دخلوا
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Killi bölgesindeyiz. Burada Muzin kampına geldik. Toplamda üç yüz kırk yedi aile yaşıyormakta burada. Bize teslim ettiğiniz akika, adak, şükür kurbanlarının etlerini buradaki ailelere dağıtımını yapacağız. Rabbim hayırlarınızı makbul eylesin. Allah'a emanet olunuz.
فعلوا خيرا فعلوا وعلى درج العليا درجوا. نسمات هواك لها عرج، تحيا وتعيش بها المهج. ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همج. نسمات هواك لها عرج، تحيا وتعيش بها المهج. ما الناس سوى قوم عرفوك وغيرهم همج همج. يا بدر بذل لن نبرح عن باب الحب فهل نلج. يا بدر بذل لن نبرح عن باب الحب فهل نلج. فمتى بوصالك يا أملي، فمتى بوصالك يا أملي، ألحان الحب لها هزج. نسمات.